Az gelirdi ama ancak işte idare edecek kadar yapmış olduk. Etti on sekiz. Ondan sonra e, <clears throat> Nuh, Nuh Aleyhisselam'dan sonra Hud Aleyhisselam. üç de onunla ilgiliydi. yirmi bir. yirmi iki ve yirmi üç de Salih Aleyhisselam ve bir hafta daha buna devam edip haftayı da bunu bitirmeyi planlıyoruz inşallah Teala. İki madde, ben bir, iki, üç diye sıralıyorum maddeler, konular işlerken. E, iki madde üzerinde durmuştuk ama geçen hafta bütün e, genel e, bilgiler vermiştik. Yani peygamberliğin önündeki insanların şeytanın peşine takılması, peygamberlerin karşına çıkmasını efendim e, gerektiren, onları o yola sevk eden sebepler üzerinde durmuştuk ki bir tanesini unutmuşum. Daha çoktur hani önemli olan bir tanesi. Bunlardan bir hırstı. Artık onu da e, eklemiş olalım. Bugün üçüncü madde Semud kavminin inançları, öncesiyle sonrasıyla. Madde başlığımız bu. Ee, evet, Semud kavminin inançları öncesiyle sonrasıyla. Semud kavmi, evet, e, bir önceki derste de kısmen ifade ettiğimiz gibi yani bunun neyisini yapmıştık, şeceresi neydi, nereden geliyor filan onlar bahsetmiştik. Bir önceki derste de ifade ettiğimiz üzere Semud kavmi Ad kavminin helakından sonra Cenab-ı Hak efendim Hud Aleyhisselam kavmi olan Ad kavmini helak etmişti ama onların bir kısmını kurtarmıştı işte. Onların helakından sonra efendim e, onların helakına sebep olan o korkunç e, fırtınadan korunmuş ve kurtarmış olan inançlı bir topluluktu. Yani Semud kavminin menşei Ad kavminden kurtulmuş olan insanlar, kurtulmuş olan müminler teşkil ediyor. Başı oydu. Ama arada tabii sekiz yüz sene geçiyor. Yani Ad kavmi ile Semud kavmi arasında, yani Semud kavmi değil, e, Salih Aleyhisselam gelmesi arasında sekiz yüz sene civarında bir süre geçtiği kitaplarda ifade ediliyor. Ama o esnada Kur'an'da ismini bilmediğimiz başka peygamberler gelmiş olabilir mi? Olabilir. Var mıdır? Vardır. Onları Allahu alem bir sebep deyip geçeceğiz. Biz bilmiyoruz yani. Fakat mümkün mü? Mümkün. Evet. Böyle bir topluluk olmasına rağmen maalesef, maalesef pek çok toplulukta olduğu gibi dünya bunlara fazlaca tebessüm etti. Semud kavmi yıllar geçtikçe, zaman ilerledikçe dünya bunlara tebessüm etti. Çok büyük imkanlara sahip oldular. Vadil Kurra denilen malum <clears throat> Hicr bölgesinde e, Medine ile e, Tebük arasındaki bir yer olduğunu geçen hafta ifade etmiştik. O bölgede evet çok büyük imkanlara sahip oldular. Ektiler, biçtiler, zenginleştiler. Büyük bir medeniyet kurdular.
Dünya bunlara teveccüh ettikçe bunlar da dünyanın zevk ve safhasına daldılar ve zevk ve safhasına kapıldılar. Allah'tan ve peygamberin getirdiği mesajlardan uzaklaştılar. Putlara tapmaya, putları ilah edinmeye başladılar maalesef. İşte o anda bu pozisyondayken, yani henüz Salih Aleyhisselam peygamberlik kendisine gelmiş değilken ama kavmin içinde bulunurken o anda Semud kavminin reisi, Semud kavminin başkanları efendim Cenda isminde biriydi. Bu ismi unutmayın, bu isim önemli bir isim. Bakalım önemi nerede çıkacak? Cenda isminde birisi, çok önemli bir isim bu. Hadi bir ipucu vereyim. Çok şanslı bir isim. Çok şanslı bir isim. Zaten fıtraten halim, selim, yumuşak, anlayışlı, kavrayışlı birisiydi. Kim? Efendim Cenda. O andaki Semud kavminin Hazreti Salih Aleyhisselam geldiğinde, yani gönderildiğinde efendim o anda kavminin reisi olan Cenda isminde bir zat. Fakat bu çok şanslı. Bu kadar bir ipucu vereyim. Biraz sonra neden şanslı olduğunu, nerede şanslı olduğunu görmüş olacağız. Fakat kavminin başında olunca, kavmi de putperest olunca dediler ki, o da reis olunca efendim e, dediler bize bir beraber biz destek olalım, imkan sağlayalım, fiilen de çalışalım. Dediler büyük bir put yapalım biz. Yani şu ufak tefek el avuca sığan efendim işte insan boyu kadar, işte insanın yarısı kadar, çeyrek kadar, kuş kadar, serçe kadar falan olan putlar bizi tatmin etmiyor. Kocaman bir put yapalım. Şöyle görkemli bir şey olsun. Biz de sana destek verelim. Biz ona dediler taabbütte bulunalım. Yani nasıl bir mantıksa yani. İşte şimdiki saraylar, hanlar, hamamlar efendim işte kuleler yaptıklar gibi insanların o devirde onlar da tapmak üzere bir put yapalım diyorlar. Tabii e, bu talep yani geniş bir kitle tarafından gelince ve bunun yapılmasını karar veriyorlar ve gerçekleştiriyorlar. Dağa çıkıp çok büyük bir kayayı oyarak onun içine dev asa bir put yaptılar. Hep kayalar o zaten evleri de saraylarda böyle ya bunların. Ee, oyma hep böyle oymalı taşlar, usta çok sanat ileri gitmişler. İşte büyük bir kayanın içine oyarak büyük bir put yaptılar. Nasıl yapıyorlar? Değişik hayvanların değişik figürlerini kullanıyorlar. Bazı hayvanların kafasını oraya monte ediyorlar. Bazı hayvanların göğsünü monte ediyorlar. Bazı hayvanların bacaklarını, ayaklarını, kollarını değişik işte. Kafa yani <laughs> insan zihninden çıkan bir şey. Başka ne olabilir ki yani? Böyle bir şey. Evet. Öyle bir put yapıyorlar ama devasa bir put. Yani böyle taşın e, efendim dağın göğüne gövdesine yerleştiriyorlar.
Yaptıkları putun e, bazı uzuvlarını altınla kaplıyorlar. Allah Allah, ne kadar kıymetliymiş, tapacaklar ya. Nasıl? Bazı uzuvlarını gümüşle, bazı uzuvlarını da değişik mücevherlerle kaplıyorlar. Yani görkemli bir şey. Boyuyla, postuyla, görünüşüyle, duruşuyla ihtişamlı bir put yapıyorlar. Altından, gümüşten, mücevherden de kaplıyorlar. Evet, unutmayalım ki ancak o put ne kadar görkemli, ne kadar ihtişamlı, ne kadar gösterişli olursa olsun bu kendi eliyle, elleriyle yaptıkları cansız bir varlıktan ibaret. İsmi üstünde put yani, cansız. Öyle bir put ki bir kuş gelse üzerine pislese, efendim bir sinek gelse üzerine konsa, bir kelebek gelse efendim oraya bir zarar verse, efendim onu bile kendisinden uzaklaştırmak, efendim o e, kuş pisliğini kendinden uzaklaştırmak kadar bir işlevi bile yok. Öyle bir yetkisi bile yok. Öyle bir yeteneği bile yok yani. O kadar zavallı. Evet. İşte böyle bir putu yapıp dağın böğrüne, göğsüne yerleştirip altınla, gümüşle, mücevherlerle süsledikten sonra bu puta tapmaya başlıyorlar. Tabii e, değişik yerlerde insanın taabbüt duygusu, ibadet etme duygusu, birinin önünde eğilme duygusu insan fıtratında var. Allah koymuş bunu. Onun için işte oradan uzak olduklarını, başka yerlerde bulunduklarında da yine bu duyguyu tatmin etmek istiyorlar. Onun için de bu defa değişik putlar yapıyorlar. Ve bunların isimleri tarih kitaplarımızda var, İslam tarih kitaplarında var. Ve hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olarak gelmesi, göndermesine kadar Mekke müşriklerinin de taptığı bazı putlar ta o zamandan gelmiş yani ki isimlerini söylüyorum şimdi. O putların isimleri yani o dev putun, o büyük ihtişam putun haricindeki diğer putlar Vet, Ved, Ced, Hed, Şems. Güneş tabii <laughs> önemli bir unsur olduğu için güneş put, putun birinin ismini güneş koymuşlar. Menaf, Menat, Lat gibi isimler. Bu isimler koymuşlar putlara. Bu putların bazıları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teşrifine kadar devam etmiş ve Araplar tarafından da kendilerine maalesef tapılmıştır. Onlar hak diniyle müşerref oluncaya kadar. Evet. Semud e, kavmi artık hak dinden iyice uzaklaşmış, dünyanın zevk ve sefasına dalmış, haksızlıklar, zulümler, her türlü ahlaksızlıklar, zina, içki, kumar, gayrimeşru, her türlü eğlence maalesef bunların hayat tarzı haline gelmişti. E şimdi durum bu olunca, ortalık bozulunca Allah müfsitleri ifsattan kurtarmak için, müşrikleri şirkten kurtarmak için, putperestleri putlarından kurtarıp hak yola davet etmek için ne yapacak? Ne yapmış Rabbimiz? O da onun adetullahı peygamber göndermiş.